Hocam karşı takım yoksa.
Daha bir dakika ya.
Muhammed sen çek aga, benim bacak sakat ya. Salih gel Salih. Salih gel. Kafamı çok kötü geldi ya. Hocam attı. Salih. Hocam kullanayım mı? Salih. Ben çalımı yaptım da yapmadım.
Merhaba, benim adım Muhammed Emir, soyadım Turhan. Şehit Hamdi Bey Camii'de, Edremit'te Şehit Hamdi Bey Camii'de Kur'an kursundayım, öğreniyorum, Kur'an öğreniyorum. Edremit Müftülüğü'nün hazırladığı bu futbol turnuvasını çok sevdim. Tekrardan teşekkürler.
İsa Topsakal, Din Hizmetleri uzmanıyım. Edremit İlçe Müftülüğü Gençlik Koordinatörüyüm. Yaz Kur'an kurslarına gelen öğrencilerimize, başta Kaymakam Bey'imizin, İlçe Müftümüz Sayın Sıddık Durmuş'un talimatları doğrultusunda yaz Kur'an kurslarına gelen öğrencilerimize hem Kur'an-ı Kerim, dini ilimler öğrenmelerini sağladığımız gibi hem camilerimizde hem de spor tesislerimizde sosyal, kültürel etkinlikler düzenliyoruz bizler. Bu bağlamda da bugün 10 takımımızın katılımıyla yaz Kur'an kursu öğrencilerimizle birlikte Edremit İlçe Müftülüğü Yaz Kur'an Kursları Futbol Turnuvası'nı başlatıyoruz. İnşallah amacımız buradaki çocuklarımıza dini bilgileri vermenin yanında çocuklarımızın, geleceğimizin daha sağlıklı nesiller meydana gelmesini, manevi değerlerini öğrendikleri gibi sporda, sanatta, kültürel değerlerde de başarılı nesiller yetiştirmesine Edremit İlçe Müftülüğü olarak bizler de katkı sağlamayı amaçlıyoruz. İşte bugün de 15 Temmuz Şehitler İmam Hatip Ortaokulu'nda halı sahasında kapalı bir ortamda, serin bir ortamda öğrencilerimize futbol turnuvası düzenleyeceğiz. İnşallah hayırlı olur. Dostluk kazanacağına inanıyoruz.
Turnuvamız kaç gün sürecek Sayın Hocam?
Turnuvamız bir gün sürecek. Bir gün sürecek. Bugün Edremit'teki spor öğrencilerimizle beraber, pazartesi günü de Altınoluk'taki öğrencilerimizle beraber o bölge uzak olduğu için o bölgedeki öğrencilerimize ayrı bir turnuva düzenleyeceğiz. Bugün Edremit'te, pazartesi günde inşallah Altınoluk'taki öğrencilerimizle futbol turnuvasını düzenleyeceğiz.
Toplam kaç öğrencimiz katılacak bu etkinliğe?
Toplam 102 öğrencimiz katılacak etkinliğe.
Edremit.
Edremit ve Altınoluk'takilerle beraber 102. Şu an Edremit'te 80 öğrencimiz katılacak turnuvaya. İnşallah hayırlısı olur.